Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir ortak video çekiyoruz Zeren Bayrakdar kanalıyla. Ee, o da yükledim bilmiyorum arkadaşlar. Ee, ben şimdi yükledim. Yani yüklüyorum. Neyse arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar. E, şimdi biz Zeren'le dediğim gibi ortak video çekiyoruz. E, Zeren de video koyacaktır. E, koyarsa lütfen aşağıya yorum atsın. E, videoyu koydum işte böyle böyle gibi gibi. O e, Pegasus yani e, şöyle kanatlı pony'ye ben de yeryüzü, pardon arkadaşlar ben ona yeryüzü diye yazmıştım ama e, yeryüzü pony'lerini bulamadığım için boynuzlu pony'ler oldu. Ben şimdi burada boynuzlu pony'lerin e, o onların hakkında bir video çekiyorum. Neyse, fazla zaman kaybetmeden başlayalım çünkü çoktan bir dakika olmuş. <clears throat> Belgeselimize göre Belgeselimize göre sayın seyirciler, şöyle ben anlatacağım size zaten. <clears throat> Ne haber? Sen bana nasıl kanka diyebilirsin? <laughs> Evet, gün içinde böyle davranıyorlar ama bazıları ise şöyle. Ah. <coughs> Eh, çok acıktım. Um, e, beni burada bekle. E, tamam. Tamam. Ay. Ah. Hey, önüne bak. O buraların en zengin ponisi. <clears throat> Aa, özür dilerim efendim. Belgesel çekiyordum da. Belgeselmiş. Oh, biraz dinleyeyim. Kayıp. Oh, işte. Şöyle davranıyor bazı poniler. İşte. Bir çorba. Bir kase çorba. Ee, ailene de götürseydin. Çok acıkmıştım. <laughs> Neyse, bunları da aileme götürürüm. Çok teşekkür ederim. Size, size ne verebilirim borç olarak?
Ne verdiysen bana vereceksin. <clears throat> Oh. Teşekkür ederim. Önemli değil. Ailemi getirdim. Ne ara neyse. Bazıları da böyle davranıyor. Şimdi ise büyük ponilerin nasıl davrandığını görelim. Arkadaşlar bu bir tek boynuzlu pony değil ama tek boynuzlu gibi görseniz iyi olur. Şunda kanatlı olduğu için özür dilerim. Onu da kanatsız gibi görün, tek boynuzlu gibi. Yani ben onu pulumet diyorum. Pulumet olarak kullanıyorum ama değil. Ay tatlımsın tatlısın. Hey. Ay tek boynuzlar çok havalı duruyor benim. Oğluşum senden bin kat daha çirkin biliyor musun? Aa! Hey gel buraya sen çok tatlısın. Fail. Hmm, hangi hata binsem acaba? Ama telefonmuş. Hayır, yanlış bir numarayı aradım. <clears throat> Merhabalar. Oh, uh-oh. Uh, uh, merhaba. Ne haber kanka? Kanka mı? Garip. Yanlışlıkla normal bir pony arıyor ve ona yani böyle tanımadığı insanlarla böyle kanka diye iletişim kurarlar. Etraftakiler onlar gülmesin diye. <laughs> Ay. Acaba oturabilir miyim? Sen mi? Hadi bay bay, kapattım. Asla. Otur. Annemi aramam gerek. Ne haber? Ha?
Annişkom musun sen benim? Alem. Yani. Böyle. Biraz daha yapalım ve sonra da siz Zeren'in videosunu rahatlıkla izleyin. Bana olur dedi. Hmm. İşte ben ona ortak video çekelim dedim. O da e, ne çekeceğiz dedi. Ben de işte e, e, ben yeryüzü ponileri, sen e, Pegasus po yok. E, sen Pegasus ponileri, ben yeryüzü ponileri dedim. Oh, bu çok güzel kokuyor da. O da e, olur dedi. Olur kanki dedi de ben öyle <laughs> dedim şimdi. Yani neyse yani öyle arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu ülkeden kaçış yok. Şimdi e, ponilerin normal ponileri değil de gündelik hayatına geçelim azıcık. Genellikle alışveriş yaparlar. Anne ben çıktım. İşte bu kısım yanlış oldu, özür dilerim. Anne ben çıkıyorum. Tamam tatlım. Nereye çıkıyorsun? Alışverişe. Of. Bıktım senin bu alışverişinden. Ah, anne. Unicornuz işte. E, bu arada onu söylemeyi unuttum. E, tek boynuzlu poniler eğer bilmeyenleriniz varsa bir yandan da unicorn deniyor. Unicorn galiba. Evet. Pegasus dendiği gibi. Yeryüzü ponilerin ne deniyor bilmiyorum. Şimdi ben gideyim de. <laughs> Ah. Harika bir gün. <gasps> Oo, indirime girmiş, indirime girmiş. Ay, hemen internet almalıyım. Yani indirime giren bir şeyi eğer internettense de, eğer oradaysa da indirime giren her şeyi alırlar. Hey. Özür dileriz. Oo, hemen kargo. Uh-oh. Oh. Burada bir etek var. Harikaymış. Etekin kargo ücreti. Etekin kargo ücreti aynı zamanda kendi ücretinin toplamı beş bin beş yüz liradır. Oha denilecek kadar.
Oh, hemen almalıyım. Oh, gelmiş işte. Ne? Yeah! Hediye kolye veriyormuş. Yeah! Hediye kolye veriyorlar. Efendim delirmeyin lütfen. Susun. Al, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Yanına çıkma. Yeah, yeah, yeah. Yüzük bedava değil mi? Yüzük iki lira mı? beş pardon beş. beş lira mı? Vay be, beş bin beş yüz beş lira vereceğim size yani. Evet efendim, öyle oluyor. Ama ne hadi. Dın dın dın. Dın dın dın. Alışveriş severler. Yani alışveriş tutkunu onlar. Peki büyük poniler alışveriş konusunda yani gündelik hayatta neler yaparlar? Onu da izleyelim ve programımız burada bitsin. Oh. Mango'dan bir tane etek alacağım. Ondan sonra cuma. Kipa'dan meyveler, sebzeler. Kızıma pijama. Oh, hoş geldin anne. Hoş geldin. Hoş bulduk kızım. Bak sana ne aldım. Maybelline New York'tan maskara mı yoksa? Nereden çıktı kızım? Pijama aldım. Garip. Evet, oyuncuları da gösterelim ve programımız burada bitsin. Evet, Diamond Mint kötü pony oyunu oynadı. Lütfen böyle Zeren Bayraktar söylüyorum. Sonda rolleri de göstersin ponilerin. Plumet, e, alışverişçi, e, Sunset Shimmer, iyi kalpli kız, anne. Artık adını koymadığım o pony'm ben Daisy Dreams diyorum. Tabii o bildiğiniz Daisy Dreams değil, neyse. Evet arkadaşlar, umarım bu videomuzu sevmişsinizdir. Abone olmayı, beğenmeyi ve yazmayı unutmayın. Seviyoruz, hoşçakalın. Arkadaşlar daha fazla e, ortak video istiyorsanız aşağıdaki linke tıklayın. E, istediğiniz kanallarla yapabiliriz. Ya da siz ortak video çekelim derseniz e, ben sizinle de seve seve çekerim. Alta siz e, yorum atın. E, Söyleyin bana ortak video çekelim diye. Ben sizle de çekebilirim. İlk olarak Zeren'e ben sordum. E, o da tamam dedi. Yani arkadaşlar neyse, umarım videomu sevmişsinizdir. Abone olmayı, beğenmeyi ve yazmayı unutmayın. Seviyoruz, hoşçakalın. Dilim dolandı.